Kripto paralar. Geçmişte sadece birkaç altcoin ve Bitcoin'den oluşan bu piyasa, artık yirmi binden fazla projeye ev sahipliği yapıyor. Bu durumda yatırımcıların en çok sorduğu soru, hangi kripto paraları almalıyım sorusudur. Bu videoda, konuya dair önemli araştırmalarımı sizlerle paylaşırken, aynı zamanda balık tutmayı da öğrenmiş olacaksınız. Konuya, bu işin uzmanlarının geçmişteki başarılarıyla girmek istiyorum. Amazon'un sahibi ve dünyanın en zengin beş insanından biri olan Jeff Bezos, dünyanın en büyük arama motoru Google'a iki yüz elli bin dolar yatırım yaparak, milyarlarca dolar kazanmıştır. En zenginler arasında bulunan bir diğer isim olan Warren Edward Buffett, servetinin yüzde doksanından fazlasını hisse senetlerinden kazanmıştır. Bu gibi yatırımcıların, yatırım stratejilerine baktığımızda ise, hepsinin ortak noktası olduğunu görüyoruz. Jeff Bezos, Haziran ayında katıldığı bir televizyon kanalında, bu ortak noktayı, yatırım hayatında her zaman yol gösterici olarak kullandığını söylemiştir. Yol gösterici bu şifre ise, değer yaratan şirketlere odaklan maddesidir. Şimdi gelin, bu konuyu daha iyi anlayabilmek için, kripto para piyasasından örnekler verelim. Ayrıca videonun ilerleyen dakikalarında sizi strese sokan ve son zamanlarda bu piyasadan bunaltan bir soruya da cevap vermeye çalışacağım. Bitcoin'in kuruluşundan bugüne kadar, yirmi iki binden fazla yeni proje hayata geçmiştir. Piyasaya baktığımızda ise, sadece iki bin adet kripto paranın kullanılabilir durumda olduğunu görüyoruz. Bu iki bin tokenin yüzde doksanı yok olacak klişesini, daha önce duyduğunuza eminim. Bu söz tamamen doğrudur. Biz bir kripto para satın alırken, birkaç kuralı yol gösterici olarak kullanmaktayız. Bu kurallardan bazıları, projenin yatırımcıları, ortakları, tokenin ekonomisi ve işlem hacmidir. Fakat bu konulardan daha önemli olan tek şey vardır. Bu ise, projenin yarattığı değerdir. Bu maddeyi araştırmalarınızda yol gösterici olarak kullanırsanız, emin olun bugün satın aldığınız projeler, gelecekte sizi gerçek anlamda zengin edecektir. Bugün Bitcoin'in bu kadar büyük bir piyasa değerine ulaşmasının sebebi, ilk olması değildir. İnsanların yıllardır bankalar ile yaşadığı sorunlar ve yüksek işlem ücretleri gibi birden çok konuya çözüm olduğu için, böyle devasa bir fiyata ulaştı. Bir diğer örneğimiz olan Ethereum da aynı sebepler sayesinde bu seviyelere yükselmiştir. Veya kimsenin yükselmesini beklemediği, iki bin on dokuz yılında çıkan ve o günlerde sadece üç sent olan Polygon'da bu yüzden yedi yüz kattan fazla artış yaptı. Bu kripto paraların ortak olan tek bir noktası vardır. Yarattıkları değer, onları bugün en büyük projelerden biri haline getirdi. Polygon ilk çıktığı günden bugüne en büyük amacı, Ethereum kullanıcılarının karşılaştığı yüksek işlem ücretlere çözüm olmaktı. Ethereum katman iki olarak çalışan Polygon, Ethereum'un son mega yükseliş sezonunda artan devasa işlem ücretlerinden sonra, büyük bir benimsenme gördü. Bu yıl Polygon, Ethereum N F T kullanıcılarının büyük bir kısmını kendine çekti ve böylece, Ethereum N F T kullanıcılarında azalma görülürken, Polygon'da devasa artış görüldü. Bu sayede birçok dev şirketi de kendi ekosistemine katmayı başardı. Bunun gibi birçok örnek verilebilir. Bugün gerçekten bu piyasaya yatırım yapmak istiyorsanız, tüm projelerin gerçek amaçlarını ve odaklandığı sorunları bulmanız gerekiyor. Çünkü gelecekte, gerçek bir sorunu çözen projeler varlığını sürdürecek ve devasa fiyatlara ulaşabilecektir. Fakat özellikle acemi yatırımcıların en büyük hatası, söylentilere göre hareket etmesidir.
Geçtiğimiz yılın Eylül ayında, Metaverse sektöründe sert yükselişler görüldüğünde, Decentraland ve The Sandbox gibi projeleri yakalayamayan yatırımcılar, adını ve hedeflerini bilmediği, gerçek bir amacı olmayan, sadece popüler projelerin yaptıklarını yapmaya çalışan kripto paralara yatırım yapmaya başladı. Böylece bu kişilerin tüm yatırımları çöp oldu. Şu an piyasada aktif bir durumda çalışan iki bin projenin en az yüzde yetmişi kopyadır. Katman bir blok zinciri alanında hizmet eden ve aktif durumda olan minimum yüzden fazla proje bulunmaktadır. Bu blok zincir projelerinin yüzde yetmişi, pastadaki büyük payı asla elde edemeyecek. Sadece saniye başı işlem hızına odaklanan bir blok zincir projesi, dünyanın en büyük altcoin'lerinden biri olamaz. Rakip blok zincirlerinin önemli eksiklerine çözüm üretmelidir. Solana ve Avax gibi projeler bu yüzden bu kadar büyük hale geldi. Bir diğer örneği ise Chainlink projesinden verelim. Ethereum ve Polygon diğer onlarca blok zincir projesinin doğru çalışabilmesi için akıllı sözleşmeye ihtiyaçları vardır. Bu akıllı sözleşmelerin doğru çalışabilmesi için de veriye, yani dataya ihtiyaç var. Chainlink ise bu dataları sağlayan dünyanın en büyük veri odaklı projesidir. Bugün Chainlink'i dünyanın en iyi projeleri arasına sokan şey ise bu sorunlara getirdiği çözümlerdir. Kopya projelere yatırım yapmak yerine, gerçek bir sorunu çözen ve gerçek bir açığı kapatan altcoin'lere odaklanın. Sizleri zengin edecek şey bu ilkedir. Oyna kazan sektörüne gelirsek, bu altcoin'lerin yüzde doksan beşi kopyadır ve uzun vade kullanılabilirliği yoktur. Sadece oynayış karşılığında para kazandıran uygulamalar, gelecekte varlığını sürdüremez. Oyun oynayan insanların paradan daha fazla önemsediği şey, kullanılabilirlik ve geçirdikleri kaliteli zamandır. Günümüzde Counter-Strike gibi oyunların böyle popüler olmasının sebebi budur. Zamanı geldiğinde, blockchain oyun sektörüne bu çözümleri getirecek iyi oyunlar katılacaktır. Bu olay üzerinde çalışan birkaç proje var. İlerleyen zamanlarda ilgili araştırmalar yapıp, bu araştırmalarımı sizlere sunmayı hedefliyorum. Bu tür projelere yatırım yaptığınızda, eninde sonunda yatırımlarınızdan sonuç alacaksınız. Şimdi ise bir sonraki konuya değinelim. Son zamanlarda yaşanan düşüşler, insanların gerçekten canını sıkıyor. Hatırlarsanız, iki bin yirmi bir Aralık ayında, hazırladığım bir belgesel videomuzda sizlere bir cümle kurmuştum. Bugün uzun vade bekleyeceğim diyen yatırımcıların yüzde doksanı, yaşanacak olan ayı sezonu nedeniyle piyasadan çıkacaktır. Çünkü kripto piyasasının ayı sezonları çok vahşi ve acımasızdır. Çok sert düşüşler ve çok kötü haberler ile karşılaşırız. Fakat kripto para piyasasını fırsat yapan da budur. Bugün bu piyasaya girmeye karar verdiyseniz, tek bir amacınız vardır. Yapacağınız yatırımlar ile zengin olmak, bu piyasada olan yatırımcıların en büyük hayalidir. Yatırımcılar zengin olmayı hedeflerken, bir şeyi unutuyorlar. Sert düşüşlerin olmadığı durumda, sert yükselişler de olmaz. Bu piyasayı fırsat yapan şey, kripto paralardaki büyük oynaklıktır. Kripto paralar hemen hemen hepsi, düştüğü kadar yükselebilir. Burada, şu örneği vermek istiyorum. Bir kripto paranın zirve yaptığını ve fiyatının on dolara ulaştığını farz edin. Bu durumda uzun vade yatırımcılar ve balinalar, elindeki kripto parayı satarak kar etmek isterler. Vahşi bir ayı piyasasıyla karşılaştığımızda ise, bu kripto para, bir dolar veya biraz daha altına kadar çekilecektir. Bu altcoin, bir sonraki mega yükselişte ise, maksimum eski zirvesini üçe katlayacaktır.
Bu kripto on dolardan hiç düşmemiş olsaydı, bir sonraki mega yükselişe kadar sizlere en fazla üç kat kazandırabilirdi. Ama ayı sezonu etkisiyle yüzde doksan düşen o kripto parayı bir dolardan alırsanız, o altcoin'de kazancınız otuz kattan fazla olur. Sizlere gerçekçi yaklaşmak istiyorum. Ayı sezonlarını sevmiyor ve değer üreten kripto paraları araştırmıyorsanız, bu piyasadan çıkmaktan başka çareniz yok. Çünkü bu durumda emin olun asla kazanamayacaksınız. Benim amacım sizleri piyasada tutmak değil, sizleri gerçek bir yatırımcı yapmaktır. Bu yolda herkes bizimle yürüyecek gibi bir hedefimiz yok. Unutmayın ki, dünyanın en büyük şirketlerinin bu kadar başarılı ve sürdürülebilir olmasının iki nedeni vardır. İlk neden, sorunlara bulduğu çözümken, ikinci neden ise, yarattıkları sorunları yine kendilerinin çözmesidir.